Abi ya ben şu videoları nasıl ayıracağım bilmiyorum bu arada, onu düşünüyorum şu anda.
Birkaç dakika bir ayır işte.
Abi sen 15 dakika tutmayı unutunca kötü oldu. Neyse ya, evde hiç kimse yok zaten. Uğraştıracak beni ama yapacağız artık.
Akşama kadar işsiz gibi onu kasacağına. Allah benim tomahawk'ım yok.
Kanka. Lol. Lol.
Something's coming. Something big.
Something big dick. Geleyim mi Nihat yardıma?
Oğlum bu Wardener akıllı mı lan? DM I'm so fucking I'm screwed up.
Al kanka, kendi başına aydın.
You want to throw down?
Abi Taha seni sikerim bak.
I'll give you a fucking throwdown.
Abi iki sorum var.
Keep on him.
Birincisi
Don't let that fucker get close.
neden başta buradaydın? Boss gelince siktir oldun. Çok ciddi bir soru.
Ne? Abi ben
Neden buradaydın da boss gelince gittin?
Lol.
You ain't punching my ticket. Not today.
Not today. Of kanka, seni zor alacağım bu arada yanımda.
What is he, like the fucking boss of the dead or something?
Siktir et beni.
You die quicker than an explosion.
Çok fazla zombi var.
Wish it had been a fire. Oh.
Bıçakladım.
Just try it. I want you to.
Oha amına koyayım, çok kötü oynadım. Abi dün çok güzel oynamıştım ben. Hiç hata yapmamıştım. Kanka beni bırak mal.
Kanka tamam, benim yeterli param var zaten, merak etme. Her şeyi tekrar alacak kadar param var. Koş. Zombileri tut, tamam mı? Hepsi senin peşinde şu anda.
Başka bir alternatifleri mi var?
Tamam mı? Onu da alıyorum ben.
There's no rhyme or reason for any of it.
Sen al ya da. Ben gidiyorum, her şeyi alıyorum.
We're being played,
Bekle ben de şey alacağım.
Çak alacak.
every one of us.
Tamam ben de gel.
Ben Jug'ı aşağıdan gideceğim.
Tamam ben de buradan gideceğim Jack.
Çünkü o yolu biliyorum. Üf, sikeceğim ama şu Skype'tan kim bir şeyler yazdıysa. Skype'tan değil Hamachi'den yazıyor piç gibi.
O zaman Musa'dır abi.
Biliyor musun piçlik yapacağını. Ha buradaki kapı mı kapanmış?
You sure this is okay to drink, Weasel?
Ta buradan dışarı giden kapı mı kapandı?
Abi orada kapı hiç açık değildi işte.
Neyse uçağın partını aldım kanka. Daha almadım. Evet şimdi aldım ve az önce bana lag girdi. Bu ne lan?
Oh God.
Oğlum beni sikecek gibi yavaş yavaş geliyor lan bu. Oğlum korku filmlerindekine çok benziyor bu piç. Bir de süründen geliyor.
Şuraya gidiyorum. Mesela ben düşünelim. Ya da var ya, Blue Skull'ları falan göstermeyeceğim ben ya, vazgeçtim.
Neyi?
Uğraşamayacağım hepsiyle.
Yani ben zaten dedim, bu videodan sonra teker teker bütün mapleri genel olarak en azından 20 round üstü oynayacağız. Ha, bakamadığın 25-30 da olur. Hatta 40. 40 birazcık zor ama.
Abi ben tek başımıza ya benim planım ne biliyor
Saatler uğraşıyoruz abi.
Some more fuel here.
musunuz aslında? Ben bir gün Taha'nın yanına gideceğim.
Ah.
Ondan sonra ne diyecektim?
Hayır hayır abi, o zaman sürpriz bir oyun oynayacağız. Farklı bir oyun oynayacağız kanka.
Tam hayır onu biliyorum. Onun dışında birlikte Daire yani Taha'nın bilgisayarından veya o bize gelir bizim bilgisayardan Daire çekeceğiz. Veya işte bir tane map'i solo çekeceğiz.
Abi onun yerine ya live stream tarzında bir şey yapmak isterim de saniye saniyesini
Anladınız mı?
This can't be prison water.
gözükmemesi çok kötü.
It's not even yellow.
Çekil.
Sen daha yeni mi alıyorsun kanka? <laughs> Lo. Neyse en azından abi şeyi gösterelim. Benim
Ne kadar ipne bir oyuncu oldun.
yani mavi tomahawk'u gösterelim abi, sonra da video son vereceğim ben. Biz oynamaya devam ederiz sonra. Evet, çok gidebileceğimi sanmıyorum zaten.
Evet böyle iyi bir anda gelirsek devam ederiz de zannetmiyorum.
Fast Retriever. Sonra Minecraft 1.6.2 oldu galiba. 2 oldu mu hatırlamıyorum ama. Onu da çekeceğiz. Yani daha çok zaten çekiyoruz. Minecraft Survival Games Survival devam edecek. Bu arada biz birileriyle video çekecektik.
Adam kayboldu.
Çok uyuşmuyor zamanlar. Yani zaman olmuyor. Eğer onlar bu videoyu izlerlerse söyleyeyim. Kanka. Ha siktir ya. Kim mesaj attı? Al sana cevabım. Hayır. Neyse. Bu arada oyun neden aşağı indi? Ne diyordum ben? Ha, pazar günü saat sen kaçta uygun olursun Nihat?
Ben mi? Abi ben pazar genelde uygun olurum. <laughs> Çünkü
Tamam, pazar genelde herhangi bir zaman 2 ile 3 arası. Yani 2 ile 3 arası bir ara başlarız oyuna. 2 kişi var bize katılacak. Başkaları katılmak isteyen olursa hemen yazsın. 2 ile 3 arası Minecraft Survival Games oynayacağız. Orijinal olması gerekiyor Minecraft.
Here's one of the gas cans.
Şöyle bir şey düşündüm. Survival mı oynasak diye düşündüm. Normal survival. Ancak böyle yeni kişiler gelecek. Yeni tekrar video, tekrar video. O çok uzun olur. Bunlarla uğraşamam ben.
abi kimleri çağıracaksın?
Abi Neydi ya? Bir tanesinin YouTube channel vardı. Adam olun la tarzında bir şey.
Ha tamam abi şey.
Ha.
Bizimle video çekmek isteyenler.
Hı hı. Evet onlar abi.
Tamam abi öyle desene mal herif.
Sen neden bahsettiğimi sanıyorsun?
Ben de benim kafa Kerem Musa Ali'ye gidiyor.
Yok abi onlar değil. Onlar da Minecraft Survival Games var mı ya? Minecraft Survival Games.
<laughs> Abi biz sadece video çekeceğiz başında dedim.
Kanka şey fuel koy kanka. Bu arada ben videoyu burada tekrar keseyim. Ya fuel'ların hepsini koyup tekrar uçağa gidene kadar
Ya biz uçağı yapınca siz tekrar devam edeceğiz kısacası.
siktir git Nihat. Tamam, son fuel'ı da buraya koydum mu iş bitecektir. Siktir koyamıyorum. Nihat zombi al.
Sikeceğim ama abi yarım saattir bekliyorum zaten. Hah öyle oldu.
Aha!
<laughs> Zombie bile sinirlenmiş sana. <laughs> Yarım saattir bu oğlan beni tutuyor ne bakıyorsun diye.
Kapısını açıyorum. Hadi gel gel. Bu arada bu bir dakika sus. Bu <laughs> ağzını açtım konuşacağını düşündüm de. <laughs> Bu fuel'lar <laughs> partları aldığımız yerdedir. Eğer yani videoyu kestim nerede alacağınızı bulmak isterseniz diye. Ya sen de atsana. Aa sen de yoktu değil mi, unutmuşum. <laughs>
Amına koyayım. Senin yüzünden yok piç herif.
Nihat da hep beni suçluyor, fark ettiniz mi?
Evet çünkü gerizekalı gibi yapmamışsın.
<laughs> Salak.
<laughs>
<laughs> Abi bu arada sen mermini harcayacaksın kanka, özür dilerim.
Yo sen öldüreceksin benim umurumda bile olmaz.
<laughs> Tamam.
Dur. Tırr vur bir dakika ne yazmışım lan? <laughs> Sohbet geçmişine bakılmıyor mu?
Okey. Hayır abi çok saçma.
Fuck me! Here they come again!
Fuck, yanlış tuş. Ouch! Oha bu bombalar beni öldürmüyor Nihat. İmkansız. Hem de üstünde duruyorum.
Oh,
Oha Warden geliyor ya, inanmıyorum. Abi niye öldürdün?
Aynen.
Oh.
Something's coming. Something big. What is he, like the fucking boss of the dead or something?
Ne olacak diye. Zombiyle piknik mi yapacaktık ta?
İlk önce Warden'ı öldürecek.
Siktir bok yedim ta. Tomahawk atsana.
Senin yüzün.
Burada var mı lan Rambo?
Ha var. Yok lan. <laughs> Ha bu arada videonun sonunda bir tane jump scare göstereceğim size. <laughs> Ama sniper almam lazım. Ona da öküz gibi puana ihtiyacım var.
You think strength in numbers is gonna save you?
Öküz gibi tarıyorum abi.
Hadi ya.
Right in the fucking teeth!
Aa bir dakika. Aa!
Can't be like Philly would have.
Abi atsana Tomahawk'ı. Davetiye mi bekliyorsun?
I'm not done with you.
Hayır.
Ekrana yazı gelmiyor ta artık Tomahawk atabilirsin diye.
Kapa çeneni.
Bak sinirlendim var ya, şöyle iki çakarım hepsi yamulur.
Scroller ya.
You like my magic fucking hatchet, douchebag?
Lol. Ben bu salak nereye gidiyor?
Abi var ya ben bu Warden'ı mı nedir? İlk gördüğüm zaman var ya <clears throat> altıma sıçıyordum.
<laughs> Senin bir de ilk kez bu köprüye düşüşünü hatırlıyorum.
Right in the fucking teeth!
Ben sana sövme diye bağırıyordum.
Oo abi var ya.
Just another man.
Kanka kaç.
Bana saldırıyor hiç.
If I go down, I'm gonna come back and I'm gonna haunt you to death!
So get the fuck off right now.
Kanka mermini şimdilik sallama, tamam mı? Sallama ne?
Abi lütfen. Lütfen iki mermi sıkayım lütfen.
Hayır abi. Max Ammo düşmüyor.
Lütfen.
Max Ammo
Hı.
That's one way to do it.
düşmüyor burada.
I can think of plenty more.
Burada hiçbir şey düşmüyor, biliyorsun değil mi bunu?
İki mermi. İki tane sıkmak istiyorum abi. İki tane sıksan hep söylüyor zaten. Abi Lusat'ın 138 mermisi kaldı.
Öküz ya. Tabii o ateş ettiklerin yarısı tutmamıştır bile zombilere.
<laughs>
You're all headed the same way. Straight to hell.
Evet çünkü öküz bir sis vardı. Ve ta bende lag var. Buradan gitmek istemiyorum. Ya burada geçirelim roundları.
Tamam. Benim bir sniper alana kadar zaten öküz gibi para ihtiyacım var.
Bence oyun seni trollemek için direkt sniper verecek.
<laughs> O da güzel olur.
You want to throw down? I'll give you a fucking throwdown.
Zaten ben Lusat'ı paka punchlarsam mermisi yine fullenecek. Burada geçiriyoruz değil mi roundları artık?
Evet.
Zaten yapacak bir bok kalmadı.
Was it something I did? <laughs>
Aha da bana da geldi galiba o şey. Neyse. Ben yine mermi bitirmeyeceğim. Burak'tan sonra gidebilir miyiz abi?
Round'un sonundaki parama bağlı kanka.
<laughs>
Ve ateş etmeyeceğim. Zaten sen ki öküz gibi çakıyor.
Hadi bir tane daha gelsin. Aynı anda ikisine de damage vermek istiyorum.
Something's coming. Something big.
Veremedim. Sıkıştım hatta, Nihat ateş et full.
What is he, like the fucking boss of the dead or something? Oh! I don't plan on giving up anytime soon.
Get the fuck off me. Abi ekran deli gibi sallanıyor.
Aynen abi ya. Yine burada sadece 2'ye 3 tane falan var. Ben bir ara 5 tanesiyle savaşmıştım.
Oh! I could have been worse. A lot worse.
Sikeceğim ama ekranı ya. <laughs> Kanka bir tane sana geliyor.
What? What from us?
Aa, tutturamadım.
Who's first? Don't make no difference to me.
He. Abi nasıl ölüyorsun ya? Orada büyük bir alanın var senin.
Yürüyemediğim için öldüm.
Bring it on, you dirtbags.
Kanka sen azıcık daha geride kalsana ya. Zaten Juggernaut'a ihtiyacın yok çok da fazla.
Abi Warden'ları öldür. Ben de zombileri öldüreceğim.
Oh, you died quick in an explosion. Wish it had been a fire.
Abi Tomahawk'un doldukça ateş ediyorum.
Yeri yakıyor gençler.
İstersen Brand gidelim kanka.
Hayır, bu roundu geçirelim, bir round daha geçirelim. Benim Jack gitti abi.
That's one way to do it.
Bir sürü para lazım bana.
I can think of plenty more. What is he, like the fucking boss of the dead or something?
Zaten Lısat'ın da mermisi bitmiş. O piçi öldüremedim ben.
Çok istiyorsan Blundergat ateş edebilirsin.
Zaten onu diyorum yarım saattir.
Ateş et.
Şu piçleri öldür de mermi boşa gitmesin diyorum ben de. Damage yapıyormuş herhalde kanka.
Ya damage yapıyor zaten. Ben sadece çok da etkili değil dedim. Lol, zombi takılmış.
That could have been worse.
Abi çok damage yapamıyorum ya.
A lot worse.
Yakında zombiler olunca şey oluyor. Ölmüyor. Warden değmiyor çünkü ona.
Ya al o zaman, yakında zombi yok artık.
Is there anything left after that?
Hı.
Abi var ya, şöyle bir 100 tane Warden yürüdüğünü düşünsene abi.
Keep walking, you fucks. See what I do next.
Dünya yok olur lan.
Benim bekliyorsun ta öldürmek için.
Evet.
Bekle şunu paka punchlayacağım, mermisi kalmadı. Vay be, biri bana bunu söylese inanmazdım lan. Lısat paka punchlamak ve ben.
Abi öküz gibi oluyor sırf performans deyince bence. Oh my gosh.
Something's coming. Something big.
Kanka sana gelebilirler.
What is he, like the fucking boss of the dead or something?
Oh my god. Ekrana tüküreyim ya.
Kanka var ya, manyak gibi tarıyorum.
Ah!
Oha, manyak gibi her yerde kırmızılıklar var kanka. Manyak gibi ateş ediyorum, kesin hiçbiri değil.
Abi zombileri iyi bir şekilde göremiyorum bile. Oh my god, çok yakındalar.
You think strength in numbers is gonna save you?
Oha, bana nasıl para geliyor görüyor musun? Manyak gibi.
<laughs>
Keep on 'em.
Bekle kanka, bir dahaki koşuşumda 100 merminin 100'ünü de bir tek seferde sıkacağım.
Don't let that fucker get close.
Elimi ateşten çekmeyeceğim.
Could use some backup here. There's a lot of them.
Evet, bitti. <laughs> Aa, bir round tapa kapanç parası çıktı kanka.
That'll do it.
Oh my gosh.
Oh, you're all headed the same way.
Ouch ouch.
Straight to hell.
Ta sinirlenmeye başladım. Şimdi var ya, gelip ortalığı dağıtıp çıkacağım.
Aa, göremiyorum hiçbir şey. Ah ah ah.
Yes. O ekran azıcık rahatladı abi bu arada, özür
Is there anything left after that?
Bana geliyor, bana geliyor.
dilerim.
Tek atar şu an.
Biliyorum, gördüm. Abi yapabileceğim şu an hiçbir şey yok cidden ama. Kanka tomahawk atmaya çalışıyorum oraya. Ben burayla uğraşmıyorum bile, tamam mı?
Aha, this'll be good.
Öldürdüm piçi.
That's one way to do it. I can think of plenty more.
Kanka şu son bir tane zombi var ya, ona ateş etmemeye çalış. Yavaş yürüyenler bak şu. Bir dakika, daha ateş etme.
I don't plan on giving up anytime
Tamam ben artık
Abi sen hiç ateş etme, tamam mı?
soon.
Ya ona...
That could have been worse.
<laughs> kafası koptu, hala yürüyor.
A lot worse.
Ah. Şu abi Brutus'lar ölürse gidelim.
Son.
Ya ölünce gidelim Brutus'lar. Tamam yeter ateş etme sana. Abi hepsine mi damage vermişim ya? Dalga mı geçiyor oyun benimle? Kanka orada bir round geçiremeyiz sen de yok çünkü.
Eğer bir iki tane buraya saparsa geçiririm ben bir round.
Fucks don't seem to understand. I'm enjoying this.
<laughs> Lol, ben azalttım.
Saydım.
Ah, yoruldum lan.
Bank olsaydı keşke burada bütün parayı koyardım.
Of ya.
Something's coming. Something big.
<laughs> Ekran kanka. Ekrana gel.
Ekrana gideyim. <laughs> Abi aynen de aynı cümle ya.
That could have been worse. A lot.
Evet, çünkü ben seni tanıyorum kanka. Tomahawk'la sik onların anasını kanka.
What? You think you got a better chance now?
Abi bence hiç kimse bizim gibi psikopat gibi buralarda bu kadar çok round geçirmiyordur.
Yani bu kadar round geçireceklerini sanmıyorum.
Keep on him. Don't let that fucker get close.
Yani normal mantıklı düşünebilen bir insan yapmaz zaten böyle bir şey.
Abi sınırsız round kasma yeri buraya. Tomahawk'unu geliştir, sonra bir daha buradan çık.
That'll do it. Whatever you're thinking, it ain't gonna happen.
Kanka şeylere hedef alabilir misin abi? Brutus'lere hedef al lütfen. Onlar ölsün de en azından yapabiliriz.
Kanka sen benim şu anda hedef aldığıma şükrettiğimin farkında değil misin?
Abi lütfen hedef al Brutus. Yani Brutus'leri öldürebilirsek en azından geri şeye dönebiliriz. Oh my god.
Guys, you seeing this shit?
Daha 3 tane Brutus var ya.
That's one way to do it. I can think of plenty more.
2 tane kestik galiba.
Kanka sen iyice topla. Dip dibe olsunlar.
Aa işte ama o zaman zombiler de ölüyor. Zombilerin ölmemesini istiyorum ben. Ondan dolayı full Brutus'e ateş et.
Abi bir de Brutus'lerle zombiler iç içe kanka.
Ama Brutus daha hızlı koştuğu için hep benim önümde, arkamda oluyor onlar.
Tamam.
Onlar bir orospu çocuğu.
Wanna go again?
Kanka o zombiyi sakla.
I sure do.
O zombiyi sakla abi. Hadi be. Kanka sana bir zombi.
Bring it on,
Bekle, istersen bir tane alabilirim.
Evet abi bir tane şu geliyor sana bak şuradan.
dirtbags.
Yavaş yavaş gördün mü? Bak evet abi koşanlardan biri geliyor kanka, onu sakla sen abi.
Koşanlardan biri gelsin. <laughs> Amına koyayım, zombi saklıyoruz ya.
Oh. Could use some backup here. There's a lot of them. That'll do it.
Amına koyayım. 20.000 10 param var.
<laughs> Arkadaşlar cidden bu ekrandan dolayı özür dilerim sizden.
<laughs> Değil mi?
Ama yapacak bir şey yok.
Sikiyor ortalığı. Abi bir de bizi düşünün. Abi bunu var ya simülatörde oynamak istemezdim. Abi nasıl bana bir çaktı ya? Ta bir tane daha mı zombi? Neyse zaten purple hiç üzülmedim.
Aha, this'll be good. Oh, I like this magic shit.
Abi zombi orada bana bir çaktı Taha.
Sen niye ateş ettin abi? Bir tanesine hiç damage bile verilmemişti.
Down for the count.
Of abi ya. Şuna hiç damage verilmemişti ya. Nihat ağlayacağım az sonra.
Abi round mı yapayım? Gidelim mi?
Gerizekalı o son zombiydi çünkü. Nereye gideceğiz? Sen de Jag olsa giderdik.
When you come back, I'll be right here waiting for you.
Yapma. Bu mermileri bulamıyorum ben. Ve ekran sallanmaya başlar.
Ama bundan sonra ben de ateş edeceğim ya, yeter.
Something's coming. Something big.
Sıkıldım vallahi. Umurumda bile değil mavi şey.
Zaten onu yapmışsındır abi.
Just try it. I watch it.
Nerede yaptım ben?
Is there anything left after that?
30'dan fazla kill almışsındır sen.
Abi ama silah ateş edince bozuluyor direkt lan. Aferin, hepsini crawler yaptım. O silahın özelliğini sevmiyorum abi ya. Crawler yapıyor hepsini.
Keep on him. Don't let that fucker get close.
Kanka ben bir tane zombi aldım.
İyi, ölme bu sefer.
I don't plan on giving up anytime soon.
Bu sefer işi garantiye aldım abi. Aslında garanti değil. Tekrar gitti sanırım hiç.
Oh.
Şu kablolara bak.
Oh. Go ahead, fight me. I'll choke you motherfuckers on the way down.
Abi o Blundergat'le çok yamuk ateş ediyorsun ya. Her şeye gidiyor onun silah. O çok sinir bozucu.
I ain't keeping you as a pet. Maybe I should have toyed with you a little long.
Kanka lag var.
Oh My god. Ya bir ölü oha, yine mi bir Brutus ya?
Cidden no one escapes alive.
Ah.
What is he, like the fucking boss of the dead or something?
And I think we will not escape here from alive. Do you think I'm right too?
Nereye gidiyorsun Nihat? Ha,
Zombi çek.
I need to find ammo real fucking soon.
zombi mi alıyorsun? Alabildin mi zombi?
Aldım.
Hem de az ya, daha yavaş koşuyor değil mi diye.
You want to throw down?
Kanka sallandığı için sana öyle geliyor.
I'll give you a fucking throwdown.
Hadi ya.
Abi sen orijinalde açtın değil mi?
Evet, orijinalde açtım.
Ya manyak gibi zorla orijinal yapıyorum. Millet easy'de açıp video çekip rekor kırıyor. Biz de orijinalde manyak gibi zorlanıyoruz.
What is he, like the fucking boss of the dead or something?
Sana katılacak, sana katılacak. Katılmadı. O değil de ben nasıl tek yedim hala kafam almıyor kanka.
İyi kanka.
Keep on him. Don't let that fucker get close. I'm running real low on bullets now.
Oğlum şu Brutus'leri sikeceğim ama Taha. Zombi var ya, sallantıdan dolayı zombi sağa sola savruluyor abi.
Tamam kanka, sadece Brutus'ler kaldı. <laughs> Oha, yine mi bir tane daha Brutus? Ha, ışınlandı da aynı bir yere. Umarım sana gelmez şu an teksin. Oh my god, son Brutus.
Don't you fucks expect mercy just because I'm out of bullets.
Oğlum Brutus kadar piç bir şey yok.
Keep on him. Don't let that fucker get close.
Taha siki orospu çocuğun.
<laughs> Mermim yok ya abi.
Taha Tomahawk'ını götüne sok kanka. Bu arada benim şeyim hala bir tane var lan.
Aa, aa. Gel.
When you come back, I'll be right here waiting for you.
Oha hiçbir şey sallanmıyor. <gasps>
<laughs> 37 puan. Abi Brutus'lerden 2000 mi ne geliyor? <laughs> En kolay para kasma yeri burası.
Benim adam kanka göte giriyor ya, benim adam bayağı bağırdı.
Hı. Hı. Ama benim adam nerede?
Benim adam şu anda var ya.
Kanka sen Jug'ı falan kendin al lütfen. Hiç uğraşamayacağım şu anda. Ah.
Uf, mümkünse bir daha gitmeyelim.
Ah, sonunda. Kanka sen Tomahawk'ını da al istersen.
Nasıl alınacak kanka o?
Afterlife'e gireceksin şey aşağı.
Şaka yap.
<laughs> Çünkü sana... Aa, burada değil miydi ya bu? Sen şu an hatırlıyorum nerede olduğunu. Hatırlamaya çalışıyorum.
Nereden giriliyordu Afterlife'a? Bekle kanka, ben şu jug alayım da sonra girerim Afterlife'a.
Tamam, sana iyi şanslar.
Ah kanka, kaç saattir oynuyoruz map'i? Kafayı yiyeceğim ben çünkü.
Diyorum abi, bu videolar çok çok uzun bir seri olacak. Die Rise gibi olacak bu da.
Aa, Die Rise abi o kadar uzun değil. Abi Die Rise çok kısa kestik. Failladık, hatırlıyor musun?
Die Rise 7 parttı.
Oh.
Sen de bir tane daha çektik mi de? O Kerem'le çektiğim.
Hayır. Kerem'le çektiniz.
Ha.
Benimle bir Die Rise çek abi. Ben artık çok iyi oynuyorum Die.
Abi hepsini çekeceğiz ya.
Abi Executioner çıktı ve vermeyi planlamıyorum.
Abi
Çok ciddiyim.
Oh.
nerede, bir dakika, kutu nerede?
Varda'nın şeyinde. Hayır gelme şimdi, zombiyi de getirirsin.
Abi geliyorum ama adamda böyle değil. Abi gel Jack, şuradan al. Gel. Şu aşağı in. Şuradan aşağı in. Aşağı in. Oo, şu an tek istediğim bir sniper. Lütfen hızlı.
I'll take it and make damn sure I put it to good use.
Yok, bu değil. Bu arada zombi senin peşinde değil. Oh yeah.
Don't waste my time with fucking sniper rifles.
Sniper mı geldi?
Evet.
Where's the fun?
Şimdi benim şuradan double tap alayım. Bir round daha geçireceğim çünkü ben. Şeyi göstermek için mavi tomahawk'ı. Arkadaşlar.